Kutu açılımı videosu çekeceğiz.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kurtuluş.
Ben de Giray.
Bugün sizle birlikte yani ilk videomuzu çekiyoruz. Yani kutu açılımı. Arkadaşlar öncelikle geliyoruz buradan. Kanka açalım temsilci.
Allah.
Dur.
<laughs>
Oğlum temsilciden miydi?
Temsilci. Cahil misin?
Temsilci dedik. Sözleşmeden.
<laughs> Temsilci niye girmiyor?
Arkadaşlar bir bak çıktı. Neden girmiyor?
Ne girdim.
Heh, girdi arkadaşlar.
Evet.
Şimdi öncelikle geliyoruz buradan.
İlk bence Barcelona'yı açalım.
Bakalım Barcelona nerede?
Bu arada Kurtuluş'un tabletinden yapıyoruz. Ben şu an benimki değil. Benim hesabım zaten müthiş sayılır.
Evet. Yani maksimum 98'lik var. O da SF'si.
Benzemem. Forvet. Evet, açalım yavaştan.
Açalım ilk.
Bakalım ne gelecek.
Bakalım ne gelecek.
Tabii ki İspanya'ya gidiyor Barcelona.
Evet yani <laughs> oğlum.
Ve 5 numara kim?
3 numara.
5-5 Jordi Alba. Hatırlarsam Busquets.
Bu 8.
92'lik.
Güzel. Yani kanka güzel.
Bir tane de bence Bayern München açalım.
Benim için.
Bu oğlum. Hı.
Açtık arkadaşlar.
Dur ilk bir şeye bakalım. Oyuncularına bakalım.
Tamam. Aynen. Şimdi
Evet, bence bende Müller vardı.
kanka bir dakika.
O kullandı.
Box Draw'dan da bir tane açalım.
Box Draft'tan oğlum. Baksana %30 siyah top çıkması. İstiyorsan aç. Ben açmadım. Zaten 250'ye açılıyor. Bütün paranı sömürürsün.
Yani, tamam. O zaman bir tane bundan açalım hemen.
Evet.
Arkadaşlar hepsinden açacağız. Şu an ya Giray oynayamıyor, kusura bakmayın. Çünkü Giray'da daha bulamadık. Şey oldu yani.
Yani kanala giremiyorum ben. O yüzden ben şey 25 numara Boateng mi?
Evet. Bir sıkıntı oluştu. O yüzden giremedik. İşte.
Yok, stoper yoktu. Kim mi? Değil, Müller. Benim kafa gitti.
Kanka bu arada yakında ben hani krampon falan alacağım. Gelişeceğim ya bayağı.
Evet, bir tane de ben şey açalım.
Oo, bundan net açıyoruz. Anlaş.
Sende Modric var mıydı? Vardı sende Modric hatırlarsam. Ama bu 91'lik, seninki 86'lıktı.
Nereye gidiyordu bu?
İspanya.
İspanya.
Kim geliyor?
Kaç?
Casemiro'ya benziyor. 14.
14 numara bakalım.
Kim? Casemiro.
Oo, 93'lük güzel yani. Yani.
Evet, bir tane Barcelona açalım. Buradan Stigen güzel çıkar. Burada normalde Messi gelecekti ama gelmedi. Ansu Fati de iyi. Ay Dembele'ymiş.
Bir dakika hadi açalım.
Evet, açalım.
Oo. Arkadaşlar bu arada daha sık videolar gelecek, montajlamayı öğrenelim bir.
Ben açmıştım. Ben buradan Stigen gelmesini istedim de gelmedi ya bana.
Kanka sen de açsana.
<laughs> Benim MyClub param yok.
Aga be.
<laughs> 21 numara De Jong.
Bu kardeşimizin içinde yakalım.
Franklin De Jong.
İyi.
Bir tane de Bayern München açalım.
Aynen.
Burada bizde ikimizde de Sane var. Şuradan göstereyim. Burada ikimizde de Sane var. Bizde 93'lük var. Evet, açalım. Evet, bakalım ne kim gelecek. Evet, 10 numara.
10 numara.
Sane bizde zaten vardı da.
Sane. Vardı. Vay.
Bunu da antrenör yaparız.
Aynen. 60 kaldım. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı videomuz şimdi ama bir tane de maç yapalım 10-15 tane.
Maç.
Pardon 10-15 ne ya?
Onu. Evet, kadrolarımızı gösterelim.
2-3 tane. Kanka bir de şeyleri düzenleyek dur.
Evet, şimdi maçımızı yapıyoruz. İşte bu benim, işte bu Kurtuluş'un kadrosu.
Evet. Hadi kanka maçın.
Bu da benim kadrom.
Bu da giren kadrosu. Giren kadrosu benimkinden daha iyi çünkü ben yeni başladım. Hadi kanka maça geçelim.
O full slip slip yüklüyor.
Onayla. Evet yani bir sıkıntılarım var o yüzden abim falan kışkırtıyor beni. Orta ceza sahası bölgesine yakınken orta yapma şansı yitirim.
Az sonra müthiş mücadele başlayacak. Ne diyorsun? Az sonra müthiş mücadele başlayacak.
Hı. Elimde oje var benim.
Ne?
Acı oje var.
Evet.
Bak kanka parlıyor güneşe tutunca.
Müthiş ikili arenada.
Evet. <laughs> Tabii ki benim adım da. Okay.
Burak Yılmaz.
Şimdi pas verdim.
Burak Yılmaz, Casemiro.
Sané'ye. Bu arada Beşiktaş Kurtuluş Fenerbahçe arkadaşlar.
Evet.
Allah seni.
Ananı avradı.
Ulan!
Ah be.
Bir an girmedi sandım.
Orada neden çıktı kaleci?
Boş kaleye bir gol. <laughs> Oğlum sen çıktın.
Ya, of ya.
1-0.
Delireceğim ben bu çocuğu öldüreceğim. Hop, hemen böyle attık.
Oğlum niye böyle atıyorsun?
Çünkü böyle pasımızı da veriyoruz. Sané'ye ve Depar'la da çalım atmaya çalışıyoruz ama ben orada ölüyorum.
Luis Alberto alamadı. Saç. Kubo. Nereye atacağım? Sané'ye. Sana oğlum Benzema ya. Sané'ye müthiş bir pas. Modric'le yan yana. Şut ya.
Ama gol olmadı. Değil oğlum. Biz aşağıdaydık. Ben buna bir paket atmışım.
Susla, ben sanki sana atamadım.
Ayağımın içiyle. Müthiş bir paketti arkadaşlar.
Ya oğlum benim bir de paketimi göreceksiniz. Oğlum şey
Ama kanka sen şey demiştin ya, o bayağı iyiydi. Arkadaşlar ben futbolu bırakıyorum demişti bu. Bayağı bir.
yalnız
Yalnız müthiş bir paketti. Şansa geldi abi de. Sane sane ne vuracak? Sane sane ne kalacak?
Luis Alberto kafayı vurdu.
Oğlum bir adam iki takımda nasıl oynuyor lan?
<laughs> Klonlu yapmış.
Adam klon yapmış.
Bir de sende iki tane Sane var.
Adam 3 tane klon yapmış.
<laughs>
Bir tanesi kendi. Hop.
Orijinali benimki. Oha, De Bruyne orada ne yapıyor? Alıyorum ben. Bu adam uzaktan golleri çok güzel. De Bruyne gelmedi ya.
Ve burada baskı yapacağım ama.
Melih Demiral. İlerleyeceğim oğlum Melih'le gol atacağım. Tekrar aldı Melih.
Çirkeflik
Melih.
sıyırdı.
O nasıl vuruş Melih ya?
Arkadaşlar size tavsiye edeceğim bir kanal var. Nevzat Özkur. Çok güzel çalım videoları var. Mesela ben tüm çalımımı oradan öğreniyorum. Kurstan falan öğreniyorum. Mesela size tercih ederim. Kursa falan gidin.
Evet, maça devam ediyoruz.
Evet, yanlış.
Ana Modric faul mü yapmış? Benim hiç haberim yok.
Daha yeni yanlışlıkla yaptım ya oğlum.
De Bruyne aldı topu. De Bruyne. De Bruyne attı Benzema'ya. Benzema! Nasıl vuramadın orada?
Ben mi çıkarttım?
Yok oğlum. Bakalım. Kubo'ya. Bir pas. Ziyech orada aldı. Ziyech çok iyi uzaktan vuruyordu.
Dur bakayım. Tamam.
Hadi. Ben onu niye seçiyorum manyak?
Güzel seçsin.
Yo, Burak Yılmaz ileride olacak.
Güzel.
Burak Yılmaz'ı sonra arkadaşlar. Evet, Burak Yılmaz attı.
Ve orada müthiş bir kaleci var.
Sonra.
Mesela Jan Oblak bu hesapta mıydı?
Yok oğlum. Sildim Can Oblak'la hesabı. Bu kaleci müthiş.
Benim bir tane hesabım vardı. Kalecisi Jan Oblak müthişti.
Mbappe'si de vardı vallahi.
He.
Benim de bir tane hesabım vardı vallahi arkadaşlar.
O zamanlar tabii YouTube hesabını açmamıştık. Şimdi yeni açtık YouTube hesabını.
Görmeniz lazım arkadaşlar. Hesapta Ronaldo var, Messi var. Sonrasında Hakan Çalhanoğlu vardı o zamanlar böyle bir. Sonrasında orta sahada Iniesta, yanımda De Bruyne. Bayağı iyi hesap, iyi bir hesaptı. Bu arada Kurtuluş senin Bruno Fernandes'in var.
Evet.
Bruno Fernandes'e hiç top gelmiyor.
Arkadaş
Ve ilk yarı 1-0.
evet bitti. Arkadaşlar bu arada yani yeni videolar da gelecektir. Haberiniz olsun.
Ben şurada bir değişiklik yapayım.
Hem de daha iyi videolar. Montajlı montajlı. Şimdi biz daha montaj yapmayı öğrenmedik bu hesapta.
Ana oğlum yanlışlıkla sana dur oyunu durdurak da. Sana Melih Demirel'i almayı unuttuk. Sen hemen şuradan bir Melih Demirel'ini al.
Benim kaleci kaçtı vardı?
Allah senin doğru Melih Demirel'in yoktu.
80. He oğlum kendi benle mi karıştırdın?
<laughs> Oğlum.
Geri başladı maç.
Benzema'nın vuruşuyla Fabinho, Sane, Benzema vurdu.
Biz burada baskı baskı baskı.
Miranda ya.
Aldım ya.
Bu kaleci vallahi müthiş 80'lik ama altı top. <laughs> Allah. Aldı vallahi.
Gel lan çirkefliğime. Sen benim çirkefliğime geldi.
Ya. Allah ne yaptı ya?
Pazara gönderdi. Çok kötü.
Oğlum bay çok vurdum ya. Çok bastım yanlışlıkla. Orada işte müthiş paslar.
Arkadaşlar bir de benim Gire'ye karşı bir kışkırtmam var. Kendi attığı gol tam gol atacakken dokunuyorum. İzleyemiyor. Kışkırtma.
The best. Luis Alberto. To, to, to. En sevdiğin oyuncu ne? Hangi o takımından?
Ronaldinho ve Hakan Çalhanoğlu.
Takımından.
He, takımından. Tabii ki de Türk olan Burak Yılmaz.
Benim de Melih Demiral'ım var ha. Melih'le Burak arkadaştır.
Oğlum benimki şarj olmuyor.
Ziye. Ziye attı Sane. Benim en sevdiğim oyuncu Burak Yılmaz ya da Sane.
Oha benim o.
De Bruyne, De Bruyne, De Bruyne ortasını açtı.
Kanka benimki Erikson var ya, bir orada kafayı attı.
Onunla 69'luk falan.
Düştü.
Ve orada ortaya açtık. Luis Alberto'ya geliyor. Ve Casemiro araya giriyor. Ederson kalesinden çıkıyor. Melih Demiral da eskiden Fenerbahçeliydi ha. Fenerbahçe'de oynuyordu. Ve Ederson herkesi çalımlıyor.
O pazara gönderdi. İki karakterim. 3. 4.
Melih! Ederson herkesi pakete gönderdi ama maalesef atamadı golü.
Ve paket mi oğlum pazar?
Ay pazara.
Bari kanka göndermişken iki tane Apple alsın.
Apple mı? Pazarda Apple ne gezsin?
Oğlum elma demek.
Apple buyurun. Oğlum biz Türk'üz o. Melih Demiral'a gidiyor. Burak'la Melih.
Kanka benimki şarj olmuyor oğlum. Bir durdur oyunu.
Şarjın kaç?
Dur. Vurayım. Bir dakika bekleyin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir sorun oluştu da.
Arkadaşlar sorunu çözdük. Heh, bak yine çıktı. Hadi bakalım yok etme kasalım, müzikler kesmişe durduramadı akım.
Sane. Sane verdi Benzema'ya, orada Ziyech olsaydı.
Neyi yazalım, müzikler kesmişe durduramadı akım. Neyi yapalım?
Bruno Fernandes. En iyi orta sahalardan biri Burak Yılmaz.
Hayır.
Fabinho. Sane. Ziyech.
Hayır tut.
Ziyech oradan bir tane füze vurur musun? Ziyech!
Adamı çıldırttım. Kalecim 80'lik olabilir ama yüreği 93'lük.
Benim de 89'luk kaleci.
Ama Jan Oblak'tan daha iyisi yok vallahi. Hayır kanka o hani 53 gol atan adam var ya.
53 gol atan kaleci mi?
He.
Oğlum nereye atıyor bu ya? Jordi Alba'yı da hiç sevmiyorum. Benim Jordi Alba'm bir de daha seyrek Ziyech bu arada. Korner.
Bak kanka kayarken kafama çarptı top.
Vuruşu orada Jordi Alba gelsin. Sonrasında Jordi Alba ortaya açsın De Bruyne.
Hayır hayır.
De Bruyne oradan vur.
Arkadaşlar bu arada şu an biz AZ'den çektiğimiz için biraz donuyor olabilir, kusuruma bakmayın.
Yok oğlum, Kurtuluş Türkiye'deki internet yapılandırması çok iyi değil. Merih Demiral vurdu.
Yani kusura bakmayın, şu an Türkiye'de internet falan yok.
Biraz kasıyor olabilir. Avrupa'da şey
Biz şu an mobil veriden oynuyoruz.
kasıyor biraz.
Türkiye'de internet yok. İnternetsiz hayat mı? Yaşanır oğlum. Top oynuyoruz işte.
Orada Bruno Fernandes de geldi sandım.
Yan direkten döndü.
Oğlum, biz arkadaş maçında kart da yemiyoruz. Ben full kayarım. Kart yersek de yani şey olmuyor.
Çıkmıyor karakter.
Evet.
Kay lan. Çirkefliğe başla. Gel lan, gel lan, gel lan. Gel lan Kezman.
Merih Demiral. Merih Demiral herkesi Burak Yılmaz'ı bile gönderdi. 90+3 verdi hakem. Merih Demiral bir plase vurup gol atar mı? Merih Demiral.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de videomuza like atmayı unutmayın.
Evet.
Oğlum daha bak 10 aboneyiz. Abone olun lütfen Allah rızası için.
Ve De Bruyne. Hocam bitirme hocam. Hocam bitirme hocam.
Hayır bitmesin.
Benzema lan. Benzema bir daha vur. Luis Alberto oradan vur. Nasıl vuruş?
<laughs> Ama yine kazandı.
Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın.
Tebrik ederim kazandı. Unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Hadi bugünlük görüşürüz. Hoşça kalın.
Bay bay.